Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar ben size söyledim, elli abonede elli milyonluk ve altı araçlı bir hesap vereceğim. Ama elli abone olamadım. Ee, şu an ben hesabı tamamladım. Yani öyle ufak ufak bir şeyler de yapmaya çalıştım. Bunun gibi monster çizimleri falan. Savaş sallama zaten biraz. S iki binim var. Yani o kadar iyi olmayan bir monster çizimim daha var. Ve iki tane G T R'ım var böyle. Sizin yapmanız gerekenler videolarımı beğenip abone olmak. Hmm, Ben bu hesabı size nasıl vereceğim diye merak ediyorsanız aya hesaptan çıkış yapacağım, sonra tekrar giriş yaparken videoyu çekeceğim. Neyse benim sürem bitiyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar.